Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Asfalt dokuz oynuyoruz. Asfalt sekiz oynamadık çünkü o biraz daha zordu. O yüzden Asfalt dokuzla başladık. Bakın Z dört açık mavili, üstü açık modunu seçtim. Oyuna başlayalım hadi ama önce oyuna başlamadan önce şey yapmanız gerekiyor. Arabanızı seçmeniz gerekiyor. Arabanızı seçmezseniz şey olur. Yani oyuna giremez. Oyundaki şeye giremezsiniz. Bakın ben arabamı seçtim ama bakın tuş çıkmadı. Bu zamanlarda bayağı zor şey olur. Tuş nerede dersiniz? Hemen en baştaki yerine dönün. O, orada tuşunuz oluyor. Basın. Sonra şuna basın. Okeyleyin. Sonra şey karakteri arabayı seçmeden yaparsanız olmaz. Şimdi şurada şeyin adı yazar. Şeyin adı yazıyor. Bir de hızlanacağımız için hızlanacağımız için o yüzden biraz hızlanmanız gerekir.
Biraz telefonu çevir. Heh.
Bir ateş yaptım. Yani bu fren bu arada. Bu nitro. Nit, frene basıyorum. Nitroya basıyorum. İkili nitroya basıyorum. Bakın birinciyi yakalıyorum. Hepiniz. Birinci kim olacak merak edersiniz. Birinci kim olmuş? Bakın birinci oldum mesela. Şimdi video kaydını göstereyim. Bakın böyle başladık böyle. Başlayınca şöyle bayağı engel çıktı bana. Şöyle esasında Camaro'lar var oyunda. Bayağı araba var. Toyota yok ama güzel arabalar var. Spor arabalar. Bu arabalar olunca da bu arabalar popüler olunca bu oyunda e, biraz daha çoğalttılar mı bilmiyorum ama çoğalttılar gibi oldu. Ben baktığımda çok araba vardı. Bir kez oynadım. Oynamaya dayanamadım. Bunun sekizini indirdim. sekizi o, e, oynamayacak kadar zordu. Sizde sekizi varsa bana yorumlarda linkten söyleyebilirsiniz.
Burada çarpışmalı oldu. Burada hızlandığımız gibi bir şey oldu. Oyunda şöyle durdurma özelliği var. Kameranın araba modu var. Araba modunu seçmek istiyorsanız araba modundan seçebilirsiniz. Böyle. Böyle seçtiğinizde kamera bir yere gitmez. Siz görürsünüz. Araba modundayız şu an. Kamera araba modunda. Bakın ne kadar hızlıyım. Ateş bitti. Şimdi görüşürüz ve e, görüşürüz. Devam videolarımda e, buluşuruz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.